Burası Modus Vivendi Merkezi. Kapıları aralıyoruz. Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarını için. Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, amacı bölgesel sorunların uluslararası hukukun yardımıyla barış yoluyla çözmek olan ve Ermenistan'ın başkenti Yerevan'da bir düşünce kuruluşu olarak faaliyet yürüten Modus Vivendi Merkezi'nin Türkçe bölümü, Şah Munzur'un hazırlamış olduğu Alevilerle ilgili programı sunuyor. Daha önceki konularımızda Alevilik ve İslamiyet'in birbirine en ters iki fenomen olduğundan bahsettik. Gerçek bir Alevi hiçbir zaman İslam'ın kurallarını uygulamaz. Onun için İslamiyet bir Arap kültürünün getirisidir. Alevilerin yaşadığı felsefenin ve bambaşka zengin kültürlerin egemen olmuş olduğu ortamda çölden gelen bu anlamsız ideoloji ya da dinin yeri yoktur. Bir Alevi rahat rahat şunları diyebilmelidir. Muhammed de kim? Ali de kim? Muhammed insanların manevi duygularını sömürmüş, bundan cinsel, ticari ve politik çıkarlar elde etmiş bir Arap lideri. Onunla benim ne işim var? Ali de eline kılıcı alarak Muhammed'in ordusuna komuta etmiş, masum insanlara iktidar için saldırmış, cihat adı altında kılıç zoruyla Muhammed'in fikirlerini yaymış biri. Ali de kim? Bunlardan bana ne diyebilmelidir? Aleviler için sözde sonradan Alevilik'in içine sokulmuş Kerbela olayından bana ne demelidir? 12 imam denilen cihatçı topluluktan hangisi eline saz almış, hangisi şiir söylemiştir? Kerbela denilen olay Arap liderleri arasındaki iktidar kavgasıdır. Aynı kavga bugün de sürmektedir. Hasan Hüseyin ya da Muaviye olarak anılan Arap milletine mensup şahısların kavgası Alevileri ilgilendirmez. Alevilerin inancı İslamiyet'ten çok daha derin köklü ve önceden var olmuştur. İslam denilen ideoloji din ise Alevilerin yaşadığı yere girerek bu kökleri kurutmaya başlamıştır. İslam düşünceye, sanata, kültüre yasak getirir. İnsanları yönetmenin bugünkü en kolay aracıdır. Aleviler ise tam tersine otoriteye ve iktidara karşı her zaman mücadelede olmuşlar, baskıya ve zorlamaya karşı gelmişlerdir. Güçleri yetmedikleri durumda da maalesef kendi içlerine çekilmiş, susmuşlardır. Bu yüzden Aleviler maalesef boynu bükük ve suskun bir toplum durumuna gelmiştir. Aleviler Müslüman baskılarından dolayı her zaman dağlık bölgeleri yaşam yeri olarak seçmiş, köy hayatına çekilmişlerdir. Aleviler bu şekilde kendilerini ve kültürlerini koruyabilmiş ve bir sonraki kuşaklara davranışlarını ve ahlaklarını aktarabilmişlerdir. Alevilik bir millet ya da din olmadığından hiçbir zaman kurumlaşma ya da devletleşme girişiminde bulunmamış, bu yüzden sürekli içinde yaşadıkları devlet ve toplulukların baskısına maruz kalmışlardır.
Alevilerin dağlara çekilmesi ve düz bölgelerin devlete sadık Müslümanlarca tutulması Alevi topluluklar arasındaki bağları zayıflatmış, onların ufak çapta kalmasına yol açmış, izole ve asimile olmalarına yol açmıştır. En son durumda ise artık Türkiye Ulus Devleti'nin kuruluşu köyden şehre göçleri endüstrileşme ile birlikte arttırmış, çağ değiştiğinden çoğu Alevi büyük şehirlere göç etmiştir. Şehir yaşamı Aleviler arasındaki düşünsel bağları tam anlamıyla ortadan kaldırmış, organize olamadıkları için Aleviler tam anlamıyla asimilasyon ve yok oluş tehlikesine girmişlerdir. Alevilik zamanında dağlara çekildiğinden uzun bir süre kırsalda kendini sürdürebilmiştir. Alevilerin bir millet olmadıkları ve birbirlerinden kopuk yaşamları Osmanlı İmparatorluğu döneminden Türkiye Cumhuriyeti'ne geçişte tamamen dağılmalarına yol açmıştır. Yeni yeni pek çok Alevi aydın bu durumun farkına vararak bu köklü kültürü yaşatmak amacıyla elini taşın altına koymaktadır, koymalıdır. Bu topraklardan Alevilik'in silinmesi demek, uygarlığın tamamen yitirilmesi demektir. Deyişlerindeki, türkülerindeki, sohbetlerindeki derin kavramlar Anadolu ya da Asya Minor olarak adlandırılan bölgenin köklü felsefesinden gelmektedir. Bir örnek verelim. Hakkı görmek diler isen, sureti insana bak. Arayıp gezme bu halkı, cismin içre cana bak. Noksani. Dörtlükteki Erzurumlu Alevi Ozan'ın bir nevi filozof olarak da adlandırılabilir, belirttiği Yunan felsefesi olarak adlandırılan fakat aslında bölgenin tüm kadim halklarına ithaf edilmesi gereken düşüncelerden geldiği çok açıktır. Kendini bil özdeyişi milattan önce 7. yüzyılda Spartalı Hilon tarafından bireyin ruhsal yanını ortaya koyan, daha sonra da Sokrates'in kendisinin sadece bir insan olduğunun bilinmesi yolunda bir hatırlatması olarak algılanarak zamanımıza kadar içeriğinden fazla bir şey yitirmeden değişik anlamları ile kullanıla gelmiş ve tüm ezoterik ekollerde, literatürde de yerini almıştır. Ancak bu ekol ne tamamıyla Sokrates'e ne de Hilon'a mal edilebilir. Binlerce yıllık bir kültürün getirisidir. İşte Alevilik bunun gibi çok çeşitli felsefe ve pagan ritüellerinden etkilenerek senkretik bir şekilde oluşarak günümüze kadar gelebilmiştir. İslam bu toprakların böğrüne bir bıçak gibi saplanmış, saplandığı yerde bu kültür ve bilgi birikimi pınarını kurutarak geldiği çöller gibi her yeri çölleştirmeye başlamıştır. İslam'a göre insan kuldur, düşünmesine gerek yoktur. Sadece itaat etmeli, egemenlerini dinlemelidir. Zamanında İslam yerine Hristiyanlık insanları benzer şekilde boyunduruk altına sokmaya çalışmıştır. İki dinin de geldiği kaynak Yahudiliktir. Ancak Avrupa'da Orta Çağ'ın sona ermesiyle birlikte reform, Rönesans ve daha sonra aydınlanma akımları ortaya çıkmış, Özellikle Rönesans'la birlikte Avrupa pagan köklerine geri dönmüştür. Şu an Hristiyanlığın Avrupa'da sadece esintisi vardır. Gerçek, özgür ve düşünebilen Avrupalı pagan kökleriyle bağlantı kurabilmiş Avrupalıdır. Bir Avrupalı ve Alevi'nin bu yüzden birbirlerinden farkı yoktur. İkisi de pagandır. Türkiye'den Avrupa'ya olan göçlerde Avrupa'ya göç etmiş Müslüman Türkler ve Alevileri karşılaştıracak olursak, Müslüman Türk'ün Avrupa kültürüne ayak uydurmadığı, kapalı ve yasakçı olarak kendi içinde yaşadığını görürüz. Oysa eğitimli ve kendi özünü tanıyan, İslam yalanına uymayan Alevi'nin eğitimli bir Avrupalıdan farkı olmadığından hemen uyum sağladığı ve gittiği ülkenin kültürüyle barışık olduğunu görürüz. Bu bile bir Alevi'nin farkını belli eden büyük bir ispattır. Alevilerin çoğunluk olarak yaşadıkları tek şehir olan Dersim yani Tunceli, Türkiye'de üniversite eğitimi almış olanların yüzde olarak en yüksek olduğu şehirdir. İşin en ilginç ve ironik kısmı ise nüfusa oranla yüzde olarak en fazla asker ve polisin bulunduğu şehir de Dersim Tunceli'dir. Yine Platon'un Sokrates'e mal ettiği otoritenin bilimden ve bilgiden nefret etmesi ve cehaleti desteklemesi felsefesi aklımıza gelmiyor mu? Sayın dinleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, amacı bölgesel sorunların uluslararası hukukun yardımıyla barış yoluyla çözmek olan ve Ermenistan'ın başkenti Yerevan'da bir düşünce kuruluşu olarak faaliyet yürüten Modus Vivendi Merkezi'nin Türkçe bölümü, Şah Munzur'un hazırlamış olduğu Alevilerle ilgili programı sundu.